Merhaba sevgili seyirciler. Orhangazi Belediye Web TV ekranlarında Önce Sağlık programına hoş geldiniz. Yine bu hafta ilginizi çekeceğini düşündüğüm konuyla karşınızdayız. Eğer ameliyat olması gerektiren bir çocuğunuz varsa bu konuda özellikle siz anne babaları çok yakından ilgilendiriyor. Çocuklarda cerrahi gerektiren durumlar ve çocuk cerrahisinden bahsedeceğiz. Konuğumuz Özel Aktif Hastanesi Çocuk Cerrahi Uzmanı Yardımcı Doçent Doktor Ahmet Güngör. Hocam merhaba, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz hocam. Bizler de çok iyiyiz. Aileler bizi merakla bekliyorlar.
Evet.
Hemen sorumdan başlamak istiyorum.
Bugün inşallah güzel bir program olur.
İnşallah. Çocuk cerrahisi nedir? Cerrahi gerektiren hangi hastalıklara bakar çocuk cerrahisi hocam?
Çocuk cerrahisi çocuklarda çocuk karın cerrahisi dediğimiz bağırsaklarla ilgili durumlarda, çocuk toraks cerrahisi dediğimiz akciğer hastalıklarında, yine çocuk urolojisi dediğimiz çocuklardaki böbrek hastalıkları ve idrar yolları hastalıklarına bakar. Ayrıca çocuk genital bölge hastalıkları vardır. Yine travma, çocuklardaki travma ve çocuklarda yanık. Çocuk cerrahisi çok geniş bir alan. Birkaç spesifik cerrahi branşın dışındaki eski genel cerrahi mantığıyla çalışan bir branş. Yani çocuklardaki ortopedi, beyin cerrahi, kalp damar cerrahisinin dışındaki hemen hemen tüm cerrahilerde çocuk cerrahisinin kapsamı alanına giriyor. Ama en sık karşılaştığımız hastalıklar derseniz bunlar çocuklarda kasık fıtığı, çocuklarda inmemiş testis, yine pipi ile ilgili durumlar, apandisit ve çocuklarda bağırsak hastalıkları diyebiliriz. En sık bunlarla karşılaşıyoruz ve çocuk urolojisi.
Hocam inmemiş testis ne zaman ameliyat olması gerekir?
Şimdi inmemiş testis eğer çocukta yumurta torbada değilse, biz muayene ettik, yumurtalar torbada değil. Bunu ultrasonla teyit ettikten sonra yaptığımız muayenede eğer yumurta yukarıda kanal içerisinde kalmışsa ilk 6 ay takip ediyoruz. Eğer 6 aya kadar takipte torbaya yerleşmemişse 6. aydan sonra ameliyat kararı veriyoruz.
Evet. İdrarda yanma ve koku olan bebek ve çocuklarda ne yapmak gerekir hocam?
Şimdi bir çocuğumuzda eğer bebeğinde idrarda koku varsa ve çocuk huzursuzsa, öyle oluyor, kusmalar oluyor, mutlaka bir idrar tahlili yapmak gerekiyor. Eğer idrar yolu enfeksiyonu varsa onun tedavisi verilip Ve bunun tekrarlayıp tekrarlamadığına da mutlaka bakmak gerekir. Kız çocuklarında 2 ve daha fazla idrar yolu enfeksiyonu geçirmesi, erkek çocuklarında bir defa bile idrar yolu enfeksiyonu geçirmesi bizim için ileri tetkik için yeterlidir. Çünkü idrar yolu enfeksiyonu bir hastalık değildir, aslında bir bulgudur. Önemli olan altta yatan hastalığı bulmaktır. İdrar yolu enfeksiyonunda tedavi verdikten sonra non-invazif tetkik olarak ilk etapta ultrason mutlaka çekmek gerekir. Erkek çocuklarında eğer sünnet olmamışsa da mutlaka sünnetini yapmak gerekir.
Evet. Çocuklarda kasık fıtığı da çok görülüyor hocam.
Görülüyor. Evet, sık görülen bir şey.
Bunun tanısı nasıl konulabilir? Nasıl biz başvuru yapabiliriz hocamıza?
Güzel soru. Şimdi kasık fıtığının tanısını aslında ebeveyn koyar.
Hı hı.
Tanıyı ebeveyn veya anneanne, babaanne koyar. Çünkü bu görsel olarak kasık bölgesinde şişlik olur. Bu şişlik üzerine bastırıldığı zaman kaybolan bir şişliktir. Kız çocuklarında da fıtık olur. Bazen hastalara gelir, hocam kız çocuğu da fıtık olur mu? Olur. Bu kasık bölgesinde kapanması gereken bir kanalın kapanmamasına bağlı olarak gelişen bir durum. Peki ne oluyor? Kasık bölgesinde şişlik oluyor. Şişlik olunca bu şişliğe sebep olan şey aslında bağırsağın o kasık kanalındaki kesenin içerisine girmesi veya kız çocuklarında kendi yumurtasının içine girmesi. Bu şişlikle birlikte çocukta bir huzursuzluk oluyor. Sonra eğer bağırsak girmişse kusmaya başlıyor, karnı şişiyor, kaka yapamıyor ve ciddi huzursuz bir bebek oluyor. Bazen gaz sancısı şeklinde geliyor aileler. Bayağı bazen çok huzursuz bebek, hocam biz bir şey anlamadık. Artık bir de siz bakın diyor. Bir bakıyoruz ki kasık fıtığı var. Kasıkta şişlik olduğu zaman mutlaka bir çocuk cerrahisine başvurması gerekiyor. Kasıktaki o şişliğin üzerine eğer bastırıyor ve şişlik kayboluyorsa bunun tanısı kesinleşmiş oluyor. Ultrason sadece yardımcı bir tetkikimiz. Tabii ki bazen yardım alıyoruz. Bazen arada kaldığımız vakalarda takip de ediyoruz ama eğer öyle bir durum olursa ailelere şunu söyleyelim. Mutlaka fotoğraf çeksinler. En azından kaybolmadan.
Hı hı.
O fotoğrafı gösterdikleri zaman da yine tanıyı koymuş oluruz.
Evet. Teknoloji bu yönde çok önemli oluyor herhalde, değil mi?
Kesinlikle dijital.
<laughs>
<laughs> Online. Yani bizim şeylerimiz de öyle. Bazen böyle arada kaldığımız vakalarda ailelerle hemen görüntülü de konuşabiliyoruz.
Evet.
Bazen ameliyat yapıyoruz. Hasta uzaktan geliyor. Hocam biz gelemeyeceğiz ya da uzaktan geliyoruz, ne yapalım falan. Tam diyorum görüntülü konuşalım. <laughs> En güzel yani görüntülü muayene yapıyoruz.
Evet, çok güzel.
Hem aile için hem tabii ki yani kesinlikle kesinlikle.
Tabii çok güvenli hissetmeleri de önemli hastanın yakını. Ve de çocuk olduğu zaman çocuk da çok özel. Anne baba çok tedirgin oluyor.
Yani ister istemez ama bizim için önemli olan onları tabii ki sağlığına kavuşturmak ve onların bu süreci rahat bir şekilde atlatmalarını sağlamak.
Evet. Çocuklarda dil bağı nedir hocam ve problem nasıl bir problemler Doğurur, tedavisi nasıl olur?
Olur. Tabii ki çocuklarda dil bağı, yani dilin altında bir perde gibi bir yapı vardır. Aslında bu hepimizde genelde olur. Ama çok küçüktür. Eğer bu dil perdesi, dil bağı dediğimiz yapı dilin ucuna kadar geliyorsa, dili kaldırdığımız zaman dilde bir V şeklinde alıyorsa, dilin çıkartmasını engelliyorsa, bu ne yapar? Dilin içerideki o fonksiyonel hareketini yapmasını engeller. Bebeklerde bu fonksiyonel hareket yapamadığı için, yani memeyi tam kavrayamadığı için ya da mama alırken biberonu tam kavrayamadığı için çocuk bir kere huzursuz olur. Kızgın olur, sinirli olur. Sonrasında tabii ki kavrayamamaya bağlı olarak da o emme esnasında gaz yutması fazla olur. Yutulan gaz bağırsağa geçince de o gaz sancısı şeklinde geri gelir. Bu huzursuz bebekler eğer dil bağı fark edilmezse ilerleyen zamanlarda büyük büyük yaşa geldiği zaman da bu sefer o dilin fonksiyonel hareketini konuşmada da yapamadığı için, bazı harfleri çıkartmakta da zorluk çektiği için çocuk konuşmayı reddetme, konuşmayı gecikme, pelte konuşma, bazen konuşmama bile olabiliyor. Bu tarz hastalarımız da oldu. Hastalarımız önce bir konuşma terapistine gidiyor. O konuşma terapistinin yaptığı muayeneyle dil bağından şüpheleniyor. Hastayı bize gönderiyor. Biz dil bağını çözüyoruz. Sonra konuşma terapisti ile birlikte çocuk ya çok hızlı bir şekilde düzeliyor zaten. Çok hızlı etki ettiğini gördüğüm hastalarda var.
Hocam sizin anlattıklarınızdan şunu çok daha iyi anladım. Çocuk doğduktan sonra aslında belli zamanlarda doktoruna devamlı periyodik olarak doktora gitmesi şart gibi.
Evet, belli aralıklarla yani.
Çünkü daha önceden bazı şeylerin tespiti ve tedavisi için önemli.
Kesinlikle. Bizim zaten öyle, bizim çocuk cerrahi kliniği zaten çocuk hastalıklarla birdir. Yani biz onlarla birlikte hep çalışırız.
Entegreyle çalışıyoruz.
Tabii ki çok böyle birlikteyiz. Zaten polikliniklerimiz de genelde yan yana olur. Koordine bir şekilde çalışırız. Çocuk hastalıklarındaki düzenli muayenenin dışında eğer çocukta mesela diyelim bir inmemiş testis var ya da idrar yollarıyla ilgili bir sorun var, böbreklerle ilgili bir sorun var, karaciğerle, dalakla, böbreklerle ilgili sorunlar olduğu zaman da bunların bazen takibi, yakın takibi gerekebilir. Bunlar için de zaten çocuk cerrahi polikliniğinde biz takibi alıyoruz. Hastaları takipte bazı şeylere karar veriyoruz. Ameliyat edip etmediğimize karar veriyoruz. Bazı şeyleri değerlendiriyoruz.
Hocam bir de çocuklarda bebeklik döneminden çocukluk dönemine kadar kabızlık, kronik bir kabızlık dönemi yaşıyorlar.
Evet.
Ciddi bir sorun da. Hele bebeklerde, evet.
O çok ciddi bir sorun.
Bu konuda bizi bilgilendirirseniz, tedavisi konusunda bilgi verirseniz.
Kabızlık, evet, kabızlık ne yazık ki günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi. Bu pandemiyle birlikte kabızlıkta inanılmaz bir artış var.
Çünkü o dönemde çocuklar eve hapsoldular, hareket azaldı, obezite arttı ve bağırsaklar sonuçta hareketle, insan hareketiyle de hareketlenen yapılardır. Stabil oturan bir kişide kabızlık olma ihtimali daha yüksek olur. Peki nasıl önleriz veya tedavide ne yapıyoruz? Şimdi öncelikle yani çocuğun bir, günlük içmesi gereken suyu mutlaka vermek gerekir. Posalı yiyecekler vermek gerekir. Çocuklar refleksleriyle hareket eden canlılardır. Eğer çocuk herhangi bir nedenden dolayı kabız kalırsa bu kabızlık hemen kısır döngüye giriyor. Özellikle bebekler ve çocuklarda. Peki bu döngü ne oluyor? Çocuk kakasını yaparken sert dışkı çıkartıyor. Sert dışkı çıkartmayla birlikte popoda ağrı hissediyor. Ağrı hissedince bu sefer kakayı ertelemeye başlıyor. Erteleyince bağırsak genişliyor. Genişleyen bağırsakta kaka daha büyük, sert oluyor ve onu çıkartırken daha fazla ağrı, bu sefer daha da ertelemeye başlıyor. 7 gün, 10 gün bile süren hastalarımız var. Bu sefer işler iyice çığırından çıkıyor. Çocuk ilk ağlaya ağlaya, aile perişan oluyor. Son aşamada bazen tedaviye cevap vermiyor. Öyle durumlarda eğer mesela diyelim çocuk kabızlık şurubu kullandı, krem kullandı, bir şey kullandı ama bir yıl oldu, 1,5 yıl oldu, 2 yıl oldu. Bu tarz durumlarda mutlaka bir çocuk cerrahı görmesi lazım. Biz bunlara kronik kabızlık diyoruz. Eğer uzun süreli kabızlık çekiyor ve tedaviden fayda görmüyorsa mutlaka bir çocuk cerrahı. Çünkü kabızlık çocuklarla erişkinler arasında çok fark vardır. Çocuklar refleksleriyle hareket ettiği için bu refleks arkı başlayınca o bağırsaktaki o kısır döngü eğer tedaviye cevap vermiyorsa işte o zaman cerrahi bir müdahale gerekebilir. Ne olabilir? İleri tetkik yapıyoruz. Bir kere bağırsağın genişliğini kontrol ediyoruz. Gerekirse yatırıyoruz. Etkin lavman tedavisi yapıyoruz. Ve gerekirse o taşlaşmış kakaları bir şekilde boşaltıyoruz. Bazen ameliyathaneye alıp boşalttığımız hastalar var. Çünkü eğer bunlardan da fayda görmezse son aşamada çocuk kaka kaçırıyor. Kabızdan.
Nedir hocam o?
Kakayı kaçırıyor. Yani külot kirletiyor. Çocuk kakasını tutamıyor çünkü o kadar bağırsak genişlemiş ki artık bütün sistem dağılmış duruma gelmiş oluyor. Öyle durumlarda mutlaka yatırıyoruz. Etkin tedavi veriyoruz. Tedaviden de çok dramatik yanıt alıyoruz. Çocuğun kaka kaçırması bir anda düzeliyor. Çocuk kakalama düzenli yapmaya başlıyor ama dediğim gibi bu uzun süreli bir tedavi oluyor. Nasıl olay 2-3 yılda olmuşsa biz de hemen bir haftada evet hızlı etki ediyor ama onu mutlaka 6 ay 1 yıla tedavisini tamamlamış oluyoruz. Tekrarlamaması açısından.
Peki hocam bunun genetik bir yatkınlığı var mı? Özelliği var mı?
Var. Var. Şöyle var. Şimdi kalın bağırsağın boyutu kişiden kişiye değişir. Kalın bağırsağın iki tane fonksiyonu vardır. Bir tanesi kakanın depolanması, ikincisi ise suyun emilmesi. Şimdi eğer kalın bağırsak ne kadar uzunsa depolama olasılığı o kadar yüksek olur. Bir. İkincisi uzun olduğu için de kaka oradan geçerken transit time dediğimiz geçiş zamanı bu zaman uzar.
Yol uzundur. Uzun oldukça da daha fazla su emilir. Daha fazla su emilince de daha fazla sert dışkı oluşur. İşte uzun, eğer genetik olarak kalın bağırsak ailede uzunsa o zaman herkes şeydir. Biz de bir ailece olarak genelde herkes kazık kavaz oluyor. <laughs> Ama erişkinlerde şöyle bir şey var. Şimdi erişkin bunun farkına varınca önlem alıyor. Ne alıyor? Kayısı yiyor.
Evet.
Bol su içiyor. Tuvaletini ihmal etmiyor. Yani ertelemiyor en azından.
Tabii bir şekilde tedbir alıyor.
Bir şekilde kontrol ediyor kendisini. Ama çocuklar öyle değil tabii ki.
Evet. De çocukları ne kadar çok sakınıyoruz, aman düşmesin, aman yanmasın diyoruz ama yanıklar da çok oluyor.
Evet.
Bununla ilgili yanıktan sonra ne yapmalıyız hocam?
Kesinlikle. Yanık. Yanık da şöyle, eğer bir çocuk bir kere yanmışsa, eğer üzerinde elbise varsa anında çıkartıp hemen bir soğuk kompres veya soğuk uygulama yapılması gerekir. Tabii ondan sonra da hemen bir acil de başvurması gerekiyor. Yanığın neyle yandığı çok önemlidir. Derecesi çok önemlidir. Neresinin yandığı çok önemlidir. İlk etapta yanığın şiddeti ve derecesine göre de tedavi algoritması değişir. Ama ilk etapta ailenin yapacağı, eğer diyelim basit bir şekilde bir kaynar su kolunu yaktı diyelim. Hemen soğuk suyun altına bir şekilde bir suyun altını tutup ya da bir soğuk kompresle önce giysi varsa hemen çıkartıp biraz soğuk tutup ondan sonra da bir acile başvurması gerekir.
Hocam bir de tabii çocuklarımızın yedirdiğimiz, yediriyoruz, içiriyoruz her şeyini takip etmek zorundayız. Kendileri tabii takip edemiyor, bilemedikleri için anne baba olarak özellikle annelere sorumluluk daha fazla düşüyor.
Evet. Evet.
Çocuğumuzun kakasında kan gördük hocam. Ne yapalım, hemen tedirgin mi olalım? Tabii.
Kakasında kan. Şimdi eğer kakasında kan varsa bunun birkaç tane nedeni var. Bunlardan en sık sebeplerden bir tanesi popoda çatlak olması. Tabii ki kakanındaki kanın şeyi de önemli, şekli de önemli. Yani taze kan mı yoksa pıhtılı kan mı?
Hı hı.
Artı çocuğun yaşı önemli. Yani bebek mi bu çocuk yoksa 10 yaşında bir çocuk mu? Bunlarda eğer kan varsa ilk etapta tabii ki cerrahi mi değil mi bir kere buna ayrımını yapmak lazım. Çünkü bazen besin alerjisinde de kan görebiliyoruz. Ya da çocuk ishaldir. Dizanteri dediğimiz kanlı ishali vardır. Onda da kan görebiliyoruz. Aynı şekilde popoda çatlakta da kan görebiliyoruz. Veya bağırsakta polip dediğimiz bu et parçasında kan yapabiliyor. Peki ayrımını nasıl yapacağız? Ayrımını muayeneyle yapıyoruz. Eğer ishali varsa kaka tahlili gönderiyoruz. Veya çatlağı varsa mutlaka çatlak tedavisi veriyoruz. Veya muayenede eğer elimize geliyorsa o et parçası, o zaman ona göre müdahalesini yapıyoruz. Tüm tedaviye rağmen kanama devam ediyorsa o zaman mutlaka ileri tetkik olarak kolonoskopi yapmak zorundayız.
Evet.
Hocam çok karın ağrısı olan bir çocuğumuz var. Şimdi apandisit olup olmadığını anlama adına.
Ne yapalım? <laughs>
Evet.
Şimdi apandisit şöyle. Çocuklarda karın ağrısının birçok sebebi var. Hani erişkinler gibi çok fazla sebebi var. Ama bir çocukta karnım ağrıyor dediği zaman bunun apandisit olup olmadığını anlamanın birkaç tane yolu vardır. Tabii bizim için hikaye ve fizik muayene çok çok önemlidir ama ben genel olarak şöyle bilgilendiriyorum aileleri. Çocuğum ya da öğretmenleri, öğretmenlerde de çünkü teneffüslerde çok geliyor ya da ders arasında hocam karnım ağrıyor diye. Bir çocuk karnı ağrıyorsa öncelikle mutlaka bir tuvalete götürülüp hem idrarını hem kakasını yapmasını isteriz. Çünkü gaz sancısı olabilir, idrarla tutmuştur, o sancı yapıyor olabilir. Hani bir kere bunu hemen ekarte etmek lazım. Tuvalete gitti ama karın ağrısı geçmiyor. Karnı ağrıyor. Karnı gitgide takipte artmaya devam ediyorsa, ağrı artıyorsa, ağrı ile birlikte bulantı kusma eşlik ediyorsa, ağrının şiddeti değişiyorsa ve lokalizasyonu yani bölgesi genel tablodan eğer sağ alt tarafa doğru ilerliyorsa, çocukta da iştahsızlık olmaya başlamışsa ve çocuk şu şekilde genelde burasını tutuyorsa, böyle iki büklüm oluyorsa o zaman apandisten şüphelenmek mutlaka gerekir. Tanısını mutlaka bir çocuk cerrahisine başvurarak kararlaştırmak lazım. Ya çocuk doktorumuza ya çocuk cerrahisine başvuracak. Eğer zaten çocuk doktorumuza başvurmuşsa onlar bir apandisle ilgili bir şey olduğu zaman da şüphelendikleri zaman mutlaka bize danışıyorlar. Tanısını nasıl koyuyoruz? Öncelikle bizim için en önemli tanı aracı hikaye, anlattığı hikaye ve fizik muayene, yani muayene ile tanıyı koyuyoruz. Ultrason, tomografi, kan tahlilleri bunların hepsi yardımcıdır. Tabii ki destek alıyoruz. Onları da istiyoruz. Ama kesin tanıyı muayeneyle koyuyoruz. Eğer muayene bulgusu varsa da bekletmeden ameliyata alıyoruz.
Evet. En çok hocam sorulan sorulan biri de aslında sünnet. <laughs> Sünnet hangi yaşta yapılmalı?
Sünnet en önemli konu.
<laughs> Hangi yaşta yapılmalı?
Sünnet konu. Sünnet güncel. Tabii ki sünnet şöyle. Sünnetin çocuk cerrahisiyle ilgili en büyük özelliği şudur. Şimdi biz sadece sünnet yapmıyoruz.
Evet.
Bizim branşımızın özelliği çocuk urolojisi bizim ana alanlarımızdan bir tanesi. Ve çocuk urolojisinde de en büyük ameliyatlardan bir tanesi de pipi hastalıkları ameliyatları. Ve sonuçta bu pipi hastalıklarının ilk insizyonu, yani ameliyata başlarken ilk yaptığımız şey sünnettir. Önce sünnet insizyonu yaparız, sonra ameliyata geçeriz. Yani Sünneti sonuçta çocuk cerrahı yaptığı zaman bir kere pipi ameliyatlarının hepsini bilen bir cerrah yaptırmış olursunuz. Sünnet derisi kapalı bir kutudur. Yani onun genelde özellikle bebeklerde açık değildir. Açtığımız zaman idrar deliğini çok net göremeyiz. O yüzden açtığımız zaman diyelim pipide eğrilik mi var? Rotasyon anomalisi dediğimiz dönme mi var? Aşağı doğru kordi dediğimiz eğrilik mi var? Ya da gömüklük mü var? İçeri doğru gömük mü? Ya da idrar deliği ilgili problem mi var? Bazen biz bunları dışarıdan baktığımız zaman anlamayıp sünnet esnasında anlayabiliyoruz. Ve en büyük ailelerin avantajı da bu oluyor zaten. Biz sünnet esnasında bunların ameliyatında gerçekleşmiş oluyoruz. Sünnet dünyada en fazla yapılan cerrahi.
Anestezi.
Anestezi olarak da tam oraya değinecektim galiba.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Hangi anestezi?
Evet hocam. Lokal anestezi.
Lokal mi, genel mi?
Evet.
Şimdi burada en önemli şey yaş. Kriterimiz yaş. Çünkü 1,5 yaşına kadar sadece lokal anesteziyle bölgesel anestezi yapabiliyoruz. Ama 1,5 yaşını geçtikten sonra artık çocuğun mental motor fonksiyonlarının gelişmesi, çocuğun bizi reddetmesi, sonuçta yani istememesi ve yaratacağımız psikolojik travma alacağı anestezi riskinden çok daha yüksek olduğu için 1,5 yaşından sonra mutlaka hafif bir anestezi ve yine lokal anestezi destekli şekilde yapıyoruz. Bunun tabii ki çocuk için hem konforlu oluyor hem de psikolojik de etkilenmemiş oluyor. Ama küçük bebeklerde sadece lokal anesteziyle yapabiliyoruz. Hem çocuk hiçbir şey hatırlamamış oluyor. Artı lokal anestezi yaptıktan sonra çocuğun işte müzik falan koyuyoruz, işte ninni falan koyuyoruz. Tabii lokal anestezi yapıyoruz. Öncesinde fitil falan da koyuyoruz. Hani bu da çocuğun ağrıyı eşiğini düşürüyor. Ağrı hissetmesini engelliyor. En büyük avantajı da tabii ki çocuk sonuçta aç kalmıyor, damar yolu açılmıyor, kan alınmıyor ve bezini bağlıyor, normal hayatına devam ediyor. Çok hızlı bir şekilde de iyileşiyor. Bebeklerde o yüzden ilk 6 ay içerisinde lokal anestezi sünneti önermekte.
Evet, onu soracaktım özellikle. Çok son zamanlarda çok duyuyorum onu bebekle.
Kesinlikle popüler. Yani onun sebebi şu, özellikle hastalar bazen geliyor, hocam diyor biz abisi vardı diyor, onu 6 yaşında yaptık diyor, çok perişan olduk, çok sıkıntı yaşadık, işte huzursuzluk yarattı, şu oldu, bu oldu. Özellikle ileri yaşlarda, 8-9 yaşında daha fazla. 3 ay sünnet kilodunu çıkarmayan mı desem <laughs> ya da 2 hafta, 3 hafta banyo yapmayan mı desem, hiçbir şekilde krem sürdürmeyip acile gelip pansumanı çıkartmak zorunda kaldığımız birinci haftanın sonunda mı desem. Yani böyle çok sıkıntı yaşayan hastalarımız da oldu. Onlar tamamen tabii ki yaşla birlikte o dönemde istemiyorlar. Ama erken, ne kadar erken o kadar iyi.
Bir de hocam doğuştan sünnetli hastalarımız var.
Evet, hipospadias dediğimiz durum.
Evet.
Şimdi doğuştan sünnette şu şekilde. Şimdi olay şöyle. Öncelikle idrar yolları oluşur. Yani önce idrar kanalı oluşur. Ondan sonra pipi ile ilgili dokular oluşur. En son pipi derisi oluşur. Son olarak da sünnet derisi oluşur. Şimdi idrar kanalı ile ilgili bir problem olduğu zaman sonraki aşamalarda da problem olma ihtimali her zaman vardır. Ama idrar kanalı tamamlanıp sonraki aşamalarda da problem olabilir. Şimdi peygamber sünneti dediğimiz olay şu. Bazen doğuştan sünnette oluyor. Ben birkaç tane gördüm. Çocuğun şöyle oluyor. İdrar kanalı tamamlanıyor. Pipi tamamlanıyor. Pipi derisi tamamlanıyor. Sadece sünnet derisi yarım oluyor. Yani sadece sünnet olmuş gibi oluyor. Ve onlara hiçbir şey yapmıyoruz. Bazen idrar kanalı oluşmayıp ya da idrar deliği normal olması gereken yerin altında oluyor. Öyle olunca zaten peyderpey diğerleri de eksik oluyor. Yani pipi dokusu da eksik oluyor, derisi de eksik oluyor, sünnet derisi de yarım oluyor. O yüzden yarım sünnetli olarak geçiyor. Eğer bir çocuk yarım sünnetli ise mutlaka bir çocuk cerrahı tarafından görülmeli. Eğer idrar kanalı ile ilgili bir problem varsa, idrar kanalı aşağıdaysa o zaman sünnetten önce, yani sünnet kesinlikle yapılmayacak. Öncelikle bunun ameliyat olması gerekir. Sonuçta o idrar kanalını normal yerine getirmemiz gerekiyor. Sonuçta hem ilerideki çocuğu olma açısından hem de sonuçta sağlıklı bir idrar yapma açısından bu önemli. Bazen çünkü sünnet derisini bu ameliyatta teknik olarak kullanabiliyoruz. Ve ayrıca eğrilik ve rotasyon anomalisi dediğimiz durumlar da olunca onları da mutlaka ameliyatını o esnada yapmış oluyoruz. Hipospadias önemli bir durum. Mutlaka ailelerin bu konuda alert olması lazım. Eğer pipide öyle bir durum varsa mutlaka çocuk cerrahisine başvurması gerekir.
Evet. Hocam çok teşekkür ederiz. Çok güzel ve değerli bilgiler bizimle paylaştınız.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok güzel bir program oldu ya.
Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Vallahi çok teşekkürler. Çok sağ olun, çok sağ olun.
Hocam yalnız şöyle duyumlar aldık. Çok yönlü bir hocamız gelmişken <laughs> gitar çalıyor dediler.
Öyle mi? <laughs>
Bizim için bir gitar çalma şansınız olabilir mi?
Evet, neden olmasın? Tabii ki.
Kırmazsanız bizi.
Ne demek, ne demek. Güzel bir şarkı çalalım o zaman.
O zaman şöyle yapalım. Ben programı kapatayım. Sizi izleyicilerimize baş başa bırakayım, olur mu?
Tamam, olur.
Evet sevgili seyirciler, bu hafta çocuk cerrahisi gerektiren durumlardan bahsettik. Yeni konu ve konuklarımızla karşınızda olana dek kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hocamızla sizi baş başa bırakıyorum.
Dağılmış eşyalar dört bir yana. Sessizliğimiz uykusuzluktan değil. Toplasan iki kişi eder miyiz hala? Beni biraz da böyle hatırla. Biliyorum birkaç gündür açılmaz hiçbir bavul. Biliyorum çalınmaz saatler geri. Bu ev değil artık. Biliyorum çok yorgunum. Karşımdasın ama bak, yoksun burada. Hatırla. Kaybettiğim her şey gibi yabancı bir korkak belki böyle hatırla. Sarılıp kendine sıkıca bu hayat benim değil de beni biraz da böyle hatırla. Hatırla. Kaybettiğim her şey gibi yabancı bir korkak belki böyle hatırla. Sarılıp kendine sıkıca bu hayat benim değil de beni biraz da böyle hatırla. Teşekkür ederim.